Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün gelin birlikte biz neyi inceleyeceğiz? Bir şirketi inceleyeceğiz. Şimdi şirketlerde biz ne diyorduk arkadaşlar? Dün bir video daha paylaşmıştık. Yani geri alım programları olan şirketleri tercih ediyoruz. Geri alım olmayıp da ortaklardan biri pay alırsa bunu tercih ediyoruz arkadaşlar. Yani hisse patron tarafından ucuz kaldı. Patronu e, şirketini en iyi tanıyan insan patrondur yani normal olarak. Ucuz kaldığını düşünüyorsa hissesini alır arkadaşlar. İkincisi de bu. Ayrıca biz ne diyorduk arkadaşlar? Patron satışı geldiği zaman mesela Alarko Holding'de dün paylaşmıştık. O hisselerden uzak duruyorduk. Patron satışı niye gelir arkadaşlar? Hisse fiyatı pahalıdır. Şirketin geleceği e, finansalları kötüdür arkadaşlar. Bundan dolayı patron satışı yapabilir. Veya ekstra bir yatırımı varsa, bilmem nesi varsa oraya finansman ayırmak için de olabilir tabii ki de. Yani tamamen kötüye yorumlanmaz ama e, borsada bunu olumlu karşılamaz arkadaşlar hiçbir zaman. Ondan dolayı da biz ne diyoruz arkadaşlar? Geri alım programında olan hisseler bizim için önemli. Şimdi bu hisseleri biz ne yapmıştık? Paylaşmıştık. Şu anda da arkadaşlar bir hissemiz var. Enka İnşaat. Enka İnşaat'ta biz neyi görüyoruz? Bakın baktığımız zaman Mehmet Say- Sayın Mehmet Sinan Tara diyeyim. Onun alışlarını görüyoruz. Bakın otuz iki sıfır altı otuz iki elli sekizden beş yüz bin liralık almış. Devam ettik arkadaşlar. Yine bir beş yüz bin liralık almış. otuz üç otuz üç buçuk bandından otuz beş lira bandından üç yüz elli bin liralık almış. Ondan sonra otuz beş buçuk otuz beş yetmiş bandından iki yüz elli bin liralık almış. Yani bunlar ne demek oluyor arkadaşlar? Bu otuz iki otuz üç liralarda şirketin ucuz kaldığını gösteriyor mu? Evet gösteriyor. Şimdi şöyle bir durum var. otuz iki otuz üç liradan alan birisi şirketi alıyorsa eğer ki yirmi dokuz otuz liralara düşerse daha çok almaz mı? Alır arkadaşlar. Genelde alımlar bu şekilde olur. Şimdi Enka'da tabii uzun vadeli pozitif görünüm vardır. Yani Enka'da bir altmış liraları bekleriz. Çünkü genelde geri alım programları mesela B O N'den bakalım. Geri alım programı başladı on dört lira kırk kuruştan güncel fiyat yirmi bir lira arkadaşlar. yüzde ellilik bir kazanç oldu. Aksen'de mesela durum yok. Esen mesela almış arkadaşlar. Esen durum mahvoldu ama en son alış tarihi on dört Mart. on dört Mart'tan sonra e, arada kaç ay geçti yani. Son yakın zamanda tekrar bir göstereyim ben sizlere. Ben bu arada Enka diye girdim de o yüzden bu şekilde çıktı arkadaşlar. Ee, nerede ya? Şurayı sileyim. Bakın mesela bir bakalım. Mesela arkadaşlar kimi bahsedebiliriz? Ha, en son işlem tarihi on beş Mayıs mesela. on beş Mayıs'ta Açsel e, geri alım yapmış. altmış iki ortalaması var arkadaşlar. Güncel fiyat yüz kırk lira görüyoruz. Şimdi Enka'nın ortalaması ne? Genelde bu şekilde olur arkadaşlar.
Şöyle ama bir sürü tuşa basıyoruz. Şimdi Enka'da arkadaşlar neyi görüyoruz? Bakın otuz iki lira ortalama maliyetle bir alış geldiğini, alışların başladığını görüyoruz. Bakın e, en son e, işlem tarihi on dört Mart olarak gözüküyor. Ancak burada bir de neyi görüyoruz? Geri alınan adet eksi bir milyon dokuz yüz altmış bin altmış iki milyon dokuz yüz sekiz bin liralık bir fiyat görüyoruz değil mi? Niye eksi bunlar? Çünkü geri alım programı yok arkadaşlar. Ee, Mehmet Sinan Tara kendisi alıyor arkadaşlar. E, kendi hissesini kendisi alıyor. Yani bir geri alım programı olarak başlamamış. Aslında bu e, Sinan Tara'nın kendi hususi aldığı şeylerden. Şimdi geri alım programı yok. Bu, bunda da anlaşalım öncelikle. Şimdi hisseyi incelediğimiz zaman bakın buradan bir inceleme yapalım. Şimdi bir şey anlatacağım sizlere. İnşallah anlarsınız. Anlatı, yani inşallah anlatabilirim. Şimdi biz arkadaşlar piyasa değerine bir rakip analizine tıklıyoruz ya. Buradan ne yapıyoruz biz? Hemen geliyoruz. Enka'nın piyasa değerini yüz doksan yedi milyar olarak görüyoruz değil mi? yüz doksan yedi milyar. Güzel. Şimdi arkadaşlar şirketin yüz yetmiş beş milyarlık öz kaynakları var. Değil mi? Yani yirmi milyar daha olsa şu anki piyasa değerini karşılıyor mu? Evet karşılıyor. Şu anda mesela adamların dokuz aylık net dönem karı on milyar lira mı? Evet. Yani bir buçuk yılda kendini amorti ediyor mu? Yani Enka'nın tamamını satın alalım. yüzde yüzünü. yüz yetmiş beş, yüz doksan beş milyara. Adamların kasasında yüz yetmiş beş milyar var mı? Bakın nakit ve duran varlıklardan bahsediyorum. Borçlar falan çıktıktan sonra. Var değil mi? O, e, her yılda, her dokuz aylıkta on milyar lira kazanıyor mu bu? Net dönem karı olarak kazanıyor değil mi? iki yıl sonra bizim bu paramızın tamamı amorti edilecek mi? Evet edilecek arkadaşlar. Bu açıdan ucuz. Şimdi satışlarına oranla esas faaliyet karı düşük. Bu bizim için kötü. Satışları da öyle fazla artmamış arkadaşlar. Tabii Enka'nın bir de rağbet görmemesindeki sebeplerden birisi neydi arkadaşlar? Rusya'daki olan, yani daha doğrusu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı bağlı ortaklık ve iştiraklerinden kaynaklanıyor. Şimdi e, net borç kısmında bakın alacaklı adam görüyorsunuz. E, al, finansal borçlar kısmında da çok az bir rakam var. Yani adamlar faiz ödemiyor. Bu da var. Yani şirketin pozisyonu gerçekten çok güzel. Şimdi şirket bilgilerine geldiğimiz zaman burada iştiraklerini görüyoruz. Ne diyor? İnşaat, inşaat, holding diyor. Ondan sonra tabii bunlar yabancı. Hep bakın para birimlerini görüyorsunuz. Bakın ruble, ruble diyor. Çeşitli inşaat işleriyle uğraşıyor. Bu Rusya'daki ortaklığı. Mesela yine e, Türkiye dışındaki yatırımlarını yönetmek diyor. İnşaat diyor. Bakalım başka hangi? Elektrik üretimi ve satışını gerçekleştirmek. İzmir Elektrik Üretim Limited Şirketi diyor. yüzde yüzüne sahip arkadaşlar. Ondan sonra Adapazarı Elektrik Üretim Limited Şirketi diyor. Gebze diyor. O, yani bunlar güzel. Başka ne var arkadaşlar? Bakalım bakalım hemen.
Bir de e, yine Avrupa'da yine Euro bölgesinde var. Bir holdingleri daha var arkadaşlar. Hizmet sektörü diyor. Bakalım bakalım. Hmm, hava taksi işletmeciliği diyor. Çok güzel arkadaşlar. Air, Air Enka hava taşımacılığı. Ondan sonra elektrik ticareti diyor. Bakalım bakalım başka var mı? Mimari, inşaat, inşaat, kongre, seminer falan filan, bunlar çok önemli değil. Temel zemin mühendisliği diyor. Bakın iştiraklerine, o gemi kiralama alanı diyor, bilmem ne diyor. Bir sürü bir sürü şirketin ortaklıklarını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İş, iştiraklerini, ortaklıklarını. Yani adamlar her sektörle, her sektörde varlar. Ayrıca arkadaşlar biz geldiğimiz zaman burada bir de gelir tablosu kısmına bir bakalım. İncelemek istiyorum. Şimdi satış gelirleri bu kadar. Satışların maliyeti de yüksek olduğu için arkadaşlar kar birazcık az. Peki bunun dışında biz ne diyoruz? Yatırım faaliyetlerinden gelirler kısmını gördüğümüz zaman zaten beş milyarlık bir yatırım faaliyetlerinden gelirler. Esas faaliyet dışı finansal gelir ve gider dengesine baktığımız zaman esas faaliyet dışında e, çok fazla bir gelir yok. Yani ne diyoruz biz? Adamlar e, bu parayı kendi işlerinden kazanıyorlar diyor muyuz? Kendi yaptıkları işten. Evet, bunu da diyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi bizim için ama e, yani e, pozitif yönlü ayrışmalar. Peki bunun yanı sıra sermaye arttırımlarına geldiğimiz zaman e, bakın altı milyarlık bir e, ödenmiş sermayesi var şu anda. Hatta bunu şeyde de görebilirsiniz şirket bilgilerinde. altı milyarlık ödenmiş sermaye var. altı milyara karşılık öz kaynakları ne kadar? yüz yetmiş beş milyar. Çok güzel arkadaşlar. Yani e, otuz katı, yaklaşık otuz katı yani. Ancak net dönem karı bir buçuk katı arkadaşlar. altı milyara karşılık on. Peki finansallara baktığımız zaman bakın e, en güzel e, karını ne zaman açıklamış? Son çeyrekte. Yani bu gelecek son çeyrekte tekrardan biz beş milyar gibi bir rakam net dönem karı görürsek arkadaşlar ne olacaktır? Hatta beş değil beş buçuk altı arası bir beklenti olabilir finansallara göre. E, bu şekilde bir net kar açıklarlarsa arkadaşlar çok daha güzel rakamlara tekamül edecektir. Yani e, şu şekilde söyleyeyim sizlere. Net dönem karı bölü ödenmiş sermaye yaptığımızda üçü bulacağız. Yani neyi bulacağız arkadaşlar? Hisse başı karı bulacağız. Buradan da e, üç gibi bir rakama ulaştığımız zaman F K çarpanını ne yapacağız? on gibi bir rakama geriletmiş olacağız değil mi? Bakın bunlar neden önemli? Rakip analizi kısmına geliyorum tekrardan. Takas analizine geldik. Rakip analizi kısmına geliyorum. Bakın F K bu satır değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Enka'nın F K'sı on üç. Yani on üçten ona gerileyen bir F K olursa eğer ki biz ne diyeceğiz arkadaşlar? üç baz puanlık bir F K gerilemesi görüyoruz. Tekrar on üçe çıkması için Ne olacaktır? üç çarpı hisse başı karı üç bulmuştuk ya, on üç çarpı üç desek zaten otuz dokuz liralara gideceğini tahmin edebiliyoruz. Yani en azından. Yani bu durumda ne diyeceğiz arkadaşlar? Enka için yüzde otuz, yüzde kırk kar potansiyeli. Sadece bakın finansallarını inceledik şu anda. Finansalları incelediğimiz zaman böyle bir rakama ulaşabilir miyiz? Evet, ulaşabiliriz arkadaşlar. Yani finansal tablo analizini yaptığımız zaman yüzde otuz, yüzde kırklık kar marjı barındıran hisselerden biri. Peki devam edelim. Şimdi teknik olarak incelediğimiz zaman bakın arkadaşlar bu nedir? Şimdi teknik olarak incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın burada R S I'miz bize ne diyor? Ben diyor düştüm diyor. Buradan diyor artık diyor bir tepki geldi bana diyor. Tamam. Aslında benim için şöyle şuralara bir gelseydi otuz bir buçuklara çok güzel olacaktı. Şu an düşeni kırmış vaziyette kısa vadeli arkadaşlar. Uzun da tekrar şöyle bir kanalımız var. Bu kanal kırılımından sonra eğer ki bakın şöyle bir kanal hareketi gelirse eğer ki çok daha üstel yönlü çok daha güzel bir hareket bekleyebiliriz. Değil mi? Evet, bekleriz arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimiz zamansa eğer ki dediğim gibi bakın şu seviyelere falan bir gelmiş olsa bakın e, kaç lira? Bir saniye hemen. otuz bir elli sekiz ile bakın şura, şu seviyeyi de almak istiyorum. otuz bir sıfır sekiz arasına gelirse bu hisse tadından yenmeyecek pozisyonlara gelir arkadaşlar. Ee, hani gerçekten ucuz kalmış. Ancak şimdi bana diyor ki bu adam R S I'miz buradan tepki vermiş mi? Evet, vermiş. Artık diyor ben düşüşümü tamamladım. Buradan bir tepki aldım. En azından nereye kadar gideceğim? Bir Bollinger orta bandını denemek ister miyim? Evet isterim diyecek arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda da Bollinger orta bandı nerede? Şu an otuz üç lira doksan sekiz kuruşta. Yani en azından bize kısa vadeli trade'de bir iki günlük kazanç olarak hani uzun vadeli zaten diyoruz yüzde otuz yüzde kırklara gelecektir. Ne kadar arkadaşlar? yüzde beşlik yaklaşık bir kar marjı Enka bize sunuyor mu? Evet, sunuyor. Peki bunun yanı sıra arkadaşlar biz ne diyorduk? Bizim Fibonacci seviyelerimize göre bir şeylerimiz vardı değil mi? Bir hissenin gideceği yerler hakkında bir fikrimiz oluyor. Şimdi benim ters Fibonacci'mle bir de trend temelli Fibonacci ile bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi benim ters çektiğim Fibonacci'ye göre ben hedef fiyatı olarak nereye veriyorum biliyor musunuz? Yani tabii hedef fiyatı derken bu benim şahsi görüşüm. kırk üç lira seviyesini veriyorum arkadaşlar. Yani bana ben diyorum ki bu hisse kırk üç liraya kadar gidecektir. Yani benim düşünceme kadar ben diyorum ki değil. Şimdi ben buradan alsam arkadaşlar bakın yüzde otuzluk bir kar marjım var mı? Var değil mi? Finansal olarak da incelediğim zaman bu kar marjını gördük mü? Gördük. Tamam, çok güzel. Şimdi trend temelli Fibonacci'den bakacak olursak bakın şurada şöyle bir hareket izleyebilir miyiz? Bakın şöyle bir hareket görür müyüz? Şöyle yükseliş, düşüş, e, tekrardan ne biçim çizdim be?
Değil mi? Şimdi pardon. Aman bir sürü yere tıkladık. Benim mouse'um mu bozuk acaba ya? Gelin mouse alayım bari. Şimdi arkadaşlar trend temelli Fibonacci'de biz ne diyorduk? Bizim bir trendin olması için bakın şöyle çıktı, düştü, tekrar çıktı. Şimdi bir trend temelli Fibonacci çizmemiz için burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Şurası düşük ya. Şuradan fırçayı tekrar tıkladım. Şimdi burası düşük ya, burası tepe ya. Burası tekrar altındaki düşük, yani bu düşük ya. Burası tekrar düşük, bu üst seviyede. Buranın yükseğini buralarda değil arkadaşlar. Nerede olmasını bekliyoruz? kırk dört liralarda olmasını bekliyoruz ki bir trend temelli Fibonacci'den bahsedelim. Buradaki büyük alanda yapamıyoruz. Peki şu küçük alanda yapacak olsak bakın şöyle bir düşük, ardından şöyle bir yüksek, tekrar şöyle bir düşük olduğunu varsayarsak artık buradan tepki aldı ya. Burada bir trend temelli Fibonacci'nin olması için tekrardan bana otuz dokuz seviyesini vermesi lazım. Eğer ki otuz dokuz seviyesi de verirse arkadaşlar, şimdi bakın bu tam oluşmuş değil. Şu, buradan tekrardan düşmeyeceğini garanti edemez kimse. Onun için bir trend temelli Fibonacci uzatma dersek ne yapıyorduk arkadaşlar? Düşük. Bundan ha, yapamadık, bozuldu. Tekrar tıklayalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Düşük. Lan bir de şu mouse'da benim aramda bir problem var bugün ama. <laughs> Bakın arkadaşlar şöyle düşük, yüksek, tekrar düşüğe koyduğumuz zaman, şunu da bir kapatalım. Koyduğumuz zaman yok, gerçekten mouse'da bir sıkıntı var. Şu şekilde birazcık düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle tepeye koyduk, tekrardan düşüğüne koyduk. Bizim burada bekleyeceğimiz seviye neresi arkadaşlar? otuz sekiz lira seviyesi, otuz sekiz lira altmış sekiz seviyesi değil mi? Yani otuz sekiz kırk buçuk bandı arası değilmiş. Yine şu mavi bölgeye denk geliyor. Bu bölge bizim beklenti bölgemiz. Yani hissenin biz buraya çıkmasını bekleriz. Peki direnç olarak baktığımız zaman bizim bakın şurayı e, direnç olarak nereye alalım? Biz şu seviye çok güzel arkadaşlar. Hatta şöyle almaz, almazsak alırsak daha güzel olacak. Neresi? otuz beş lira kırk dört kuruş. Yani biz hissemizin şuradaki direnci olan otuz beş kırk dörde kadar teknik olarak gideceğini biz bekliyoruz değil mi? otuz beş lira kırk dört kuruş arkadaşlar şu seviye. Yani peki bu direnci tekrar denemesinde bizim kazancımız ne kadar olacaktır arkadaşlar? yüzde yedilik bir e, kazanç marjımız tekrardan var mı? Şu anki seviyeden alsak yine var arkadaşlar. Peki uzun vade hedefinde biz nereye bekleriz arkadaşlar? iki lira seviyesini, yani kırk beş lira trend temelli Ama Fibonacci'de iki lira seviyelerini bekleriz. Peki kırk beş liraya kadar ne kadarlık bir kar marjımız var? yüzde otuz sekizlik bir kar marjımız var arkadaşlar. Uzun vadeli iki lira seviyesi aslında iki değil demeyeyim de bin altı yüz on sekizde iki seviyesi. Nasıl düşüşlerde bin altı yüz on sekizi bekliyorsak çıkışlarda da burayı bekleriz arkadaşlar. Gelmesi gereken seviye. Bu da bize nereye veriyor tekrardan? Bakın bin altı yüz on sekiz kırk iki seksen sekiz seviyesini veriyor. Yine yüzde otuz yüzde kırk arası bir kar marjı sağlıyor mu? Evet, sağlıyor arkadaşlar. Yani bankaların size sekiz dokuz ayda vereceği kar e, faizi kardır, yani faiz aynı zamanda kardır. Bakalım Enka bize ne kadar sürede verecek arkadaşlar. Eğer ki buradan kademe atılabilir mi? Evet, denenebilir mi arkadaşlar? Tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Ancak temkinli olmakta fayda var. Bu düşüşün devamında biz nereye bekleyebiliriz? Tabii ki söylediğim gibi tekrardan çizimleri kaldır diyelim. Bakın şurada bir destek seviyemiz var mı arkadaşlar? otuz bir lira kırk dört kuruş. Onun altında yataya sarar zaten. Hiç hoşumuza gitmez. otuz bir lira kırk dört kuruş seviyelerini tekrardan görebilir miyiz? Görebiliriz. Ancak ilk etapta Bollinger Bandı'nın üstüne atmasını da tercih ederiz arkadaşlar. Aslında şu an bir yükselişin ufak ufak sinyalleri de geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ee, bakalım inşallah hayırlı olur. Bol kazançlar olur hepimize diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar herkese.